Oo. <laughs> Yeni bir mod gelmiş. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Hemen oyunumun sesini kontrol... Oo, bayağı düşükmüş oyunun sesi. Onu bir tık arttırdım. Evet, Lights Out. Sanırım totem perk yok, bir şey yok. %150 blood points var. Bunun süresi nerede? Değişik bir oyun yapmışlar. Lunar event sanırım. Yani yapıyorum ama ne yaptığımı da bilmiyorum hani. <laughs> Sanırım süresiz yapıyoruz. Sanırım burada 4 tane pompa var ya. O pompalardan anlayabiliriz ne kadar yaptığımızı diye düşünüyorum. Hiç perk olmadan katiller nasıl oynar acaba? Aa, düşürdü. Mesela etkinlik olarak bize ilk güncellemelerden önceki versiyonları verseler ya. Güzel olmaz mı? Aa, bu ne böyle ya? Patı patı düşürüyor. Bir jeneratör yaptım. Tanıladı sanırım. Hi. You wanna heal? Değişik bir oyun. Kaç jeneratör kaldığını da bilmiyoruz. Kendimiz manuel sayacağız herhalde. Gel. Şunu yapalım. İki jeneratör yapıldı. Bırak.
O iyi, okey. Kurtardı. Güzel. Yahu kardeşim bırak tunnel'ı. Kutuyu aldın mı? Görünmüyor. 2 jeneratör açıldı. 3 jeneratör kaldı. Şimdi bunu açarsak 2 jeneratör kalacak. Bence güzel. <laughs> Yani bizim Survivor'lar çok bir farkı yok. <laughs> Üzgünüm ama yani. Kaç tane karga kovaladım acaba? Bir de görevim var. Karga kovalayacağım. Niye? Mike değil. Aa! <laughs> Kalp sesi yok katilde. Sad story. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah. Bu sefer bir şey söyleyeceğim. Ayak izinin de olmaması gerekiyor bence. Ayak izimiz de görünmesin o zaman. Hiç peşimden gelme. Onu kurtarmaya gideceğim. Hiç bana bakma olmaz olan. Aa! Ne yapıyorsun? Hiç bana bakma. Oho. Bunlar ağlıyordu burada. Oy. İki jeneratör kaldı değil mi? Ha, iyi, birbirlerini hilliyorlar mı? Biraz da uzaktasın ablam. Geliyorum ama.
Gidelim. Aa! Bana vur bari, bana vur çünkü bana hiç şey yapmadın. Okey. Gidiyorum gündüz gece. Saçmaladım ama. Beni bıraktı galiba. Aa, bir jeneratör açsanıza tatlı kızlar. Jeneratör yapalım bari. <laughs> İşte burada ak kara, koyu kara değil, ak kara değil, ak koyun kara koyun. Burada belli oluyor arkadaşlar kimin perklere ya da oyunun sunduğu fırsatlara güvenerek oynadığını, performansını anlıyorsun. Benim için çok bir şey değişmedi. Sadece self-care'im yok yani. Ve gerçekten ölürsem de hiç sıkıntı olmaz ya. Çok eşit bir oyun oynuyoruz şu an çünkü. Gayet içim rahat yani. Oo! İkisi de öldü. O asmadan bunu açaydım iyiydi. Ay! Bunun sesi varmış. Göremiyorum hiç ha. Bye! Ben dedim. Ak koyun, kara koyun bu oyunda belli olur dedim. Kimler bakalım perklerin üstüne yatarak oynuyormuş. Kimler oyundan avantaj ediniyormuş. Bir self-care bağladı beni o kadar. Ama esas soru onlar bizim mesela ayak izlerimizi görüyor mu? Ama eğer biz onların yani kalp sesini duymuyorsak ayak izimizi de görmüyordur belki, bilmiyorum.
Bence güzel ya. Bugünkü seriyi bundan yapalım mı? Hadi çok tatlı. Görevi ne yapmışız? 12 tane karga kovalamışız. İyi, güzel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.